İyi geceler değerli arkadaşlar. Tarihimiz yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört Salı, saat şu anda yirmi iki. Güncel haberlere baktığımızda. Halkbank, A B D'deki davayla ilgili açıklama yayınladı. Almus K H G B Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Samsun'da uyuşturucu operasyonunda şüpheli yakalandı. Yeni Doğan çetesi skandalının ardından meclis, özel hastanelerdeki bebek ölümlerini araştıracak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, Hak İş'in kuruluş yıl dönümünde konuştu. Almus'ta öğrencilere uyuşturucu bağımlılığıyla mücadele eğitimi verildi. Seçim öncesinde partilerin hazine desteği rekabeti kızıştı. İtalya Başbakanı Meloni, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hükümetler arası zirveye davet etti. Su içme alışkanlığınızı merak mı ediyorsunuz? Elinizi sıkıp ne olduğunu görün. Sonuç sizi şaşırtabilir. kırk iki kişiye mezar olmuştu. Yıkımın müteahhidinden skandal savunma Galatasaray'da Yunus Akgün P F D K'ya sevk edildi. Fenerbahçe'de kent gerçeği ortaya çıktı. Gönderilme sebebi, transfer haberi. Fenerbahçe'de formayı unuttular. Avrupa ekipleri Osayi Samuel ve İrfan Can için harekete geçti. Süper Lig'de şampiyonluk oranları güncellendi. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor, Galatasaray'ın eski oyuncusu Elfborg'u uyarıyor. İstanbul'da cehennem bekliyor. Fenerbahçe'nin eski oyuncusu, Mourinho'dan, hainsin, suçlamasıyla sarsıldı. Reklam sektöründe önemli bir gelişme yaşandı. Manchester United, Galatasaray maçından aldığı derslerle flash bir karar aldı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk Elfsborg maçı öncesi açıklamalarda bulundu. Forma şansı gelen oyuncular hazır. Fenerbahçe'de İsmail Yüksek'ten Manchester United maçında flash gelişme. Dinlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye.